Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ninja Tycoon oynayacağız. Bir tane arkadaşım demiş. Abi, yani abi dememiş de Ninja Tycoon oynar mısın demiş. Ben de onu kırmayarak oynuyorum. Şöyle bir paramızı biriktirelim. Bakın benim modum var. Robux'la aldım. Abi ben ne istiyorum falan filan dersiniz. Robux aldım. Bugün on dakika falan olacak. Ben şuradan bir para çalayım en iyisi. Şöyle. Çaldım dört bin. Ben bir bakayım, portal var. Jigan mı var ama Jigen mi var? onuncu canavar. onuncu canavar doğmuş. Bugün biraz canını azaltırız. Gördüğünüz gibi onuncu canavar doğmuş. Bu onuncu canavarı tek yemem lazım. Başka bir şey yardım eder mi onu hiç bilmiyorum. onuncu. Bismillah. Arkadaşlar bu onuncu canavar çok güçlü. Bir canını azaltmaya çalışırız. Gördüğünüz gibi pat diye öldürdü beni. Aslında ben bunu oynamazdım ama bir arkadaşım istemiş. Adını pek hatırlamıyorum. Çünkü adı unutulacak. Kim attı lan? Kim attı o? Kesin uzaktan birileri attı da. Gördüm az önce de atmıştı. Attığı şey dur. O çocuk mu atıyor? Yok galiba atıyor. Bilmem. Hmm. Bir üç bin olalım da kendimi korumak için silah alacağım. Ben iki silah alıyorum. Birisi canavar bombası. İkincisi Vermiyon. Basayım lan. O adama şey ad, adama deyince aa, selam. Oha. Gel beni markette yakala gel sen. Şöyle markete geldim. Çıkalım. Benim silah. Gördüğünüz gibi. Okun. Vel milyon. Vel milyon. Vel milyon.
Dur ben onu almadım mı? Ya param yok. He. Param yok. O yüzden alamadım. Koş lan evime. E, şimdi alabilirim. Şöyle. Gel. Şunu al bak. Tam. O çocuğu görürsem yapacağım, yapacağım. Bir de Jigan'la birisini öldürüyoruz. Bir tane çocuklar geliyor. Onlar da öldürmeye çalışıyor. Biz o çocukları öldürüyoruz. Çocuklar kaçıyor. Çocuklar kaçarken de boş zamanında Jigen'e vuruyor. İşte Jigen de ölüyor. Tabii ben çocukla uğraşıyorum yukarıdayım. Hiçbir şey alamıyorum. Hı. Bu arada aldığım şey ne işe yaradığını şöyle göstereyim. Bakın şunu da şu çocuk da deneyemedim. Köpek. Köpek gibi yürüyor. Bakın. Şöyle. Şöyle oluyor. Hani mesela yarısını götürdü ya. Ama üç vuruşta gidiyor. Mesela bir daha vurdum. Değil mi? Bakın üç vuruşta gidiyor. Bana niye saldırmıyorsun koç? Bakın öldü. Normal bir insana, üç, normal bir insan üç vuruşta gidiyor. Ben mutsuz. Öyle oluyor, ben denedim. Hangisiydi benim? Köpeğim. Merhaba. Oha, evimi niye uçuyorsun lan evime? Gel lan buraya. Gel bili bil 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 bil. He çok korktum he. Nerede lan sen? Gel lan buraya. He çok korktum he. Gelsen oğlum. Neyse bununla bebek al. <laughs> Gördünüz mü? Şöyle sonuncuyu da alalım. Bana on iki bin T L lazım. Almak için silkı. Ha, sen beni yenecekmiş. Arkadaşlar üzüldüm, beni yenecekmiş ya. Sen kimsin lan? Beni yeniyorsun ha. Hop. Selamun aleyküm. Bay bay. Hii, oyundan çıkmış. Canım aldı. Bir bomba bir. Çocuğum. Sana kıyamam. Git. Orada seni öldürsünler. Çocuğum. Sana kıyamam. Tamam lan yardım edeceğim. Tamam tamam. Tamam lan yardım edeceğim. Tamam hadi.
Arkadaşlar arkadaş olduk. Hui! Gel lan buraya. Gel lan. Kaçıyor ki. Gördünüz mü? Böyle adam olun. Kanka sen kimsin? Beni uğraştırma bak ha. Uğraştırıyor beni boş işlerle. Arkadaşlar. Şimdi peşimden geliyormuş. Aha. Silah gidip dükkana gidip modu kaldırınca böyle gözüküyor. Dın. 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 Gördüğünüz gibi gördüğünüz. Düştüm. Şu silahı da alalım. İşte gidiyorum. Bir şey demeden. Şimdi onuncu. Gelin buraya gelin. Gelin hadi hadi gelin hadi. Gelsenize hadi hadi gelin. Gelsenize. Oh my gosh. Al bakalım. Ya yine mi bunlar ya? Bunlar. <laughs> Çocuğu peşleyin hadi çocuğu peşleyin. Hadi beni peşleyin. Bana niye geliyorsun oğlum? Bir Allah. Arkadaşlar. Pot. İki vurdum. Sonra minnacık gitmiş. Oh my gosh. Allah. He o çocuğa saldırı yap. Çocuk git. Öleceğim. Vay le le vay le le çocuk. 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 Öldü mü? Öldü mü? Çocuk gitti. Allah! Buraya kadar atılabiliyordu ya, doğru. Hop. Arkadaşlar bugün ben bu, bunu bu bölümde öldüremem. Belki Gigan doğa, doğarsa öldürürüm. Bildiğiniz üzere bunu biraz öldürmek zor. Birisi var. Şu an birisi gelebilir. Arkadaşlarım haberiniz olsun.
O yüzden. O yüzden. Durun. Evet arkadaşlar, az önce babam gelmişti. Ee, bu arada kaçmak için öldüm. Yani tek kaçtım biraz, hiç vurmadım. Öldüm. Sahne bu. Yani acaba şunu öldürdü mü? Öldürdü, yerden mi doğdu? Filan öyle sanmayın. Biraz söylüyorum aslında ben bu oyuna hiç girmezdim. Oyunun adını bile söylemezdim. Ama sırf bir tane takipçim gir dediği için giriyorum. Aslında hiç girmezdim. Alakam bile olmazdı. Gerçekten alakam bile olmazdı. Bir iki üç dakika videoyu kapatacağım. Messi vuruyordu. <laughs> Bebe şebe. Gidin onu kovalayın. Onu kovalayacaklar. Git. Çocukum. Git. Ya. Git ona vur. Tepede o. Ne? Sıyırdı. Direkt. Şöyle. Allah. Dibimdeler. Dibimdenin gücü adına. Abi uy uy. Uf, havada vurdum. Koca bir sürü beni takip ediyor. Canını biraz olsa bile azalttık. Bu bir zafer. Süp. Vur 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 vur. Vur. Naz yapma lan. Bum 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 bum. Arkadaşlar. Arkadaşlar. What? Oo, canım az. Kötü. Canım az olmaz kötü. Aa, aa, kaç. Allah, ucuz kurtuldum. Havalı. Ya kaç. Ya bunlar gelmesin. Ya bunlar gelmesin. Ya bunlar gelmesin.
Öldüm. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Canını azalttık biraz olsun. Eğer diğer günü Jigan doğarsa sırf ikinci moda getireceğim. İkinci modda videoyu bırakırım. Arkadaşlar şimdi videoyu bırakıyorum. Üzgünüm ama onuncu canavarı tek başımıza öldürmek bayağı bir zor. Hani Zigan ondan biraz daha kolay. İki modlu ama o tek modlu. Yani anlamı şöyle oluyor. Biraz daha şey oluyor. Hani işte siz deyin, biraz daha güçlü oluyor. Ve videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Herkesi seviyorum. Takipçime de bir şey yok. Yani teşekkür etmene gerek yok diyorum. Ama bu videoyu like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.